Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Ee, neden Brawl Stars çektim diye bir nedeni var tabii ki de. Neden çekiyorum diye. Şeylim bugün on sekiz rütbe yaptım. on yedi rütbeydim. E, bu videoda e, yirmi rütbe yapabilirim diye düşünüyorum. Yani deneyeceğim. Allah'ın izniyle yapacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Hatta voleybol oynayayım. Arkadaşlar şu an e, bazı sesler gelebilir çünkü balkonda oturuyorum. Yeni gelen moda girdim. Çok eğlenceli bir mod. Ben, ben de çok sevdim. Yani sevilecek bir mod. Uy, ne ulti attım abi. Aha, yemedim onu, yemedim onu. Aa. Arkadaşlar ben bir iki el oynayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar şu anda iki üç el oynadım. iki el oynamışım. Tamam, güzel. on dokuz rütbe sonunda. on elmas severiz beleşe. Bunu da şu anda Shelly'e verelim. Shelly'yi yükseltemiyoruz ki. En son çıkan karakterim kimdi benim? Benim bana en son çıkan karakter kim? sekiz bitti. Hayır, Lou da olabilir. Hiç sekiz bitti. Tamam, ben yine de Lou'ya vereceğim. Emze de çok az kaldı. He, Emze gözüküyor. Arkadaşlar ben yine bazı ellere girip geliyorum. Hatta bu el çekeceğim. Shelly yakın dövüşçü olduğu için oynanmıyor. Çok sıkıntı. Gece modu mu gelmiş oynalım? Orada bir Edgar var. Ölmeye hazır Edgar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Buradan ta oraya ateş ederim. Aha böyle. Tamam mı lan? Hem dur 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 dur. Hiçbir mermin değmedi bot. Gel lan. Önümdesin değil mi?
Neydi? Şık yağlı kaşık. Ben Shelly'de proyum. Şimdi dört kişi kalana kadar saklanacağım. Tamam. Hesaplaşmaya kadar bekleyeceğim. Ah, kupa kasma taktiği. Hadi son bir kişi daha ölsün. Ne olur. Onu da ben öldüreyim. Enerji lazım. Sen bak şuna ya. Ya öldüm ya. Tekrar oyna diyorum. Buraları keseceğim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar yanlışlıkla çıkış dedim. Çok fazla kupa kastım. Bu kim? Şimdi arkadaşlar buna bir hava atalım mı? <laughs> Hadi gir maça, gir maça. Tamam, ben başka karakter alayım. Ama ben Shelly alacaktım. Unuttum ya. Shelly yirmi rütbe olmak üzere. Haydi. Çık takımdan ya. Çık ya. Yeni arkadaşlar arayacağım. Sabah akşam patates. Çarşamba perşembe patates. Ee, bulmazsan bulma ya. Arkadaşlar ben burada da kesiyorum. Sonraları gösteririm. Düşük kupa verdi. Arkadaşlar düşük kupada kazandık. Düşük kupada kazandık. Bakın şuradan. Arkadaşlar yaptık. Tam oldu. İnanamıyorum. Abi şaka mısın? Abi. İnanamıyorum. Bir karakteri daha beş yüz rütbe yapmayı başardık. Evet çok iyi. Bari Amber'dan da son bir kupa kasalım da. Sonuncu kupayı kasalım da. Şey olsun bari, adı neydi? Ee, adı neydi ya? O da beş yüz kupa olsun. Orası. Bizden baz var. Baz var, baz var, baz var.
Bazın etrafında durup Baz birinin etrafında durun. İlk ben saldırdım. Hayır El Primo. Yaktım kasayı, yaktım kasayı, yaktım kasayı. Bas saldır bas, bas saldır bas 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 bas. Tamam, bizim kale temiz. Ultimi şurada yakayım. Yak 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 yak. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Başka ne yapabilirim? Video biraz daha uzasın diye bir şeyler aranıyorum. Basketbol görevini yapayım. Ama tabii en düşük kupalı karakterini yapacağım. Çünkü arkadaşlar <laughs> kupa gidecek diye yine şey kupa gidecek korkusu var. Tamam, ben bayağı bir yapıp geleyim o zaman. Arkadaşlar şu an ilk basketi attım ben. Ya A F K kaldı adam. He, kalmamış, tamam tamam, sıkıntı yok. Gelin bakayım buraya yavrucaklarım benim. Top bende kanka. Bakalım tamam. İstediğin kadar da sana pas vermeyeceğim. Ve böyle basketi de atarım. Ben basketbol prosu ya sınıf Erkin. Erkin dedim. Erkin ne demek be? Bak atamayacak, ben onun yerine atacağım. Bak bu kadar. Bu kadar. Hatta görevi de başka videoda mı yapsam? Bizim kaleye atıyordun. Bizim kaleye atmayı deneyeyim mi bir? Ay girecek zannettim. Var ya. Arkadaşlar sizde o korku olsaydı. Lan. Pota dönmedi ya. Gıcık pota. Basket. Bu kadar. Son basketi de attığımda şey olacak. Bitecek. on e, puan olduğunda. Girdi mi? Girdi mi? Nasıl girmez? Bir de ultiyle atıyoruz ya. Attım. İşte bu kadar. Bu kadar. Tam ya da yok ya. Ben bu görevi yapıp geleyim. Aynen aynen. Arkadaşlar bir karakter değişimi yaptım. Şimdi Rico oldum. Artık video yani bu elde kaybedersem, yani az önceki el kaybetmedim de, yani kaybedersem bu el videoyu kapatacağım. Yani amacıma ulaştım.
Mortis neyi oynuyor? Ultimi attım. Top yine bende. Az önce arkadaşlar noob arkadaşlar gelmişti bana. Yarım saattir bekliyorlardı. Hani göstermediğim bölgeler vardı ya. İşte o zaman yarım saat beklediler. Oyundan soğudum. Bu kadar. Son gol. Resmen bir dakikada oyun bitirdik. Bir dakika bile sürmedi. Tam e, iki dakikada başlıyor burası. Kaç oluyor o zaman? Aa, görevi de sonra yaparım artık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu like atıp kanalıma abone olup video bildirimleri like açmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar tepemizden büyük bir uçak geçiyor ya. Tabi biz beşinci katta oturduğumuz için çok net gözüküyor. Görüşmek üzere, bay bay.